Burada mı yapacağım?
Hayır, burada yapacağım.
What is that? Aa, wow.
Koyalım mı?
İster misin? Ay yok.
Olur.
Peynir. Saçımı boyattım lan.
Yine mi? Hangi bardak? Hı?
Nerede? Bardak.
Bardak yukarıda da.
Ha şu ya. <laughs>
Kapağını arıyorsun sandım.
Buz getireyim.
Evet, en alt çekmecede.
Aşkım buz yok.
Ne?
Ay video çekiyorum.
Bana da.
Çık. Yürü, video çekiyorsun.
Bardak getireyim.
Ben teşekkür ederim.
Gel. Nereye gidiyorsun? Ee? Acısa da öldürmez. Acısa da öldürmez. Tamam. Ay.
Ay.
Resmen.
Resmen.
Ama sen çıkmıyorsun ki oradan. Yani. Onu da getir.
Oldu mu yani?
Evet, şimdi buz koyacağız.
Çok yorgunum bak, lütfen yorma beni ya.
Şeker. Toz şeker var mı?
Var. O değil. O mu?
Şeker, evet.
Aa evet.
Ah, resmen. Aşkım bundan bir tane daha bulacağız şimdi, görevini al.
Neden?
Bir tane koydum çünkü birine.
Yeter mi?
Yetmez. Öbüründen bir tane ondan daha çok çirkin olacak.
Ben şekersiz içeceğim. Ben şekersiz içiyorum.
Buzu getir.
Vardı, buldunuz mu?
Göremedim.
Bekleyin.
Evet. Ha, olur. Her şeyi koydum oraya yanlış. Ha. Ha. Şu şeye baksana. Ya aynısını ikinci kere koyuyorsa.
Evet.
Bakayım mı?
Ama. <laughs>
Niye ikisi de aynı?
Bu seviyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey fark etmiyor. İkisine de eşit koy bence.
Evet, niye hepsini o kadar öyle?
Bilmem. Oldu.
Karıştırmadım.
Karıştırdım. Benim mi?
Evet.
Gel. Bir şey söyleyeyim mi?
Peki parayı alın.
Bence aynı şeyden, yani bu şey o modelden değil tam olarak. Birincisi kol yok. İkincisi çekmeceye benzer bir yanı da yok yani bunun hiçbirinde.
Ha.
Bir tek burası be- benziyor. Oradan da kağıt çıkıyor diyorsun. Gemi yapayım sana.
Yap. Ondan sakın ya.
Yanına ne zaman dolacak acaba? Evet, gösterdim ya az önce. Gemi yapıyorum. Böyle yapacaksınız. Ondan sonra böyle. Eminim anlıyorsunuzdur şimdi. Böyle böyle dememle. Bilmiyorum. Böyle çekeceksiniz. Bakın bebek gemi. Şimdi bu arada post cihazlarının kullanım kılavuzunu okuyorum. Ben de yapmaya çalışırken kullandığım kişilerden gemi yapıyorum. Bugün sıkıcı bir gün bayağı, bir de çok sıcak. Bak.
Bak atar aman sen de bana kimi yaptı?
Burada Alper yazıyor.
Olsun.
Gideceğiz şimdi buradan. Çünkü kimse yok, gelmiyor. Çok az telefona bakıyormuşum gibi bir de YouTube'a başladım bugün. Tam bugün ama şu an karar verdim. Vlog açılımı falan çekmem lazım ya. Hiçbirini yapmadım. Neyi normal yapıyoruz ki zaten. Bakın burada kelebek var, çok tatlı. Böyle koyacağım. Hem konuştuğum şeyler duyulsun. Çünkü böyle yapınca şey olmuyor. Dur bekle. Böyle koymak istiyorum aslında. Tamam. Resmen o. Şu an mesela varmış gibi hissettiriyor mu? Tam şu an. Ben eğlenirken varmış gibi hissetmiyorum. Sadece kendimi kötü hissettiğim zamanlarda varmış gibi hissediyorum. Ve sanki kötü hissetme sebebim yani bir şeyler sonucunda bir ders almam gerektiği için artık çok fazla eğlenip de her şey çok böyle ne bileyim kolay olduğu için sanki Allah o an ortaya çıkıp böyle yeter sen çok eğlendin bir ders alman lazım tokatlıyor gibi hissediyorum. Kötü bir şey olduğu zaman. O yüzden sadece Sokağa dökülün demişler. Sokakta biz yok. Video bitti. Halka küpe çok güzel. Evet de. Evet de.
Ne?
Evet diyecektim.
Neye?
Halka küpe çok güzel bir şey dedi.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Burada kedi var. Ay hiç görünmüyorum ama. Ay kör oldum. Özür dilerim cringe olduysanız. Kedi var. Ama şuralarda bir yerlerde cinli gibi olduğu için gidemiyorum. Yani gitmemeyi tercih ettim. Dükkan turu yapayım. Çitler çok güzel değil mi? Sadece ağzını çekiyorum şu an. Evet de.
Evet.
<laughs>
Bunun ışıkları nasıl açılıyor?
Işığım var.
Işığı var.
Normalde yaptığım şeyleri bir izleyince benim hal ve hareketler. <laughs>
Nasıl? Bence sen binersin.
Ben yapamam.
Sürersin. Hayır, yapabilirsin.
Yapamam.
Mesela bisikletten farksız mı?
Yapamam kardeş, yapamam.
Lan bisiklete binemiyor musun? Bisiklete bine biniyorsun.
Göremediğim için insanları birilerine benzetip sürekli suratlarına suratlarına öküz gibi bakıyorum ya. Motor sürüyor.
Gelsene şöyle. Ya ama ya.
Ya nereye gidiyorsun?
Onlar kaybeder.
Öf ya, çok kırıcısınız bu arada, orada olduğunuzu biliyorum. Selam.
Aman sen de git.
Allah belanızı versin. Evet, geldim. Öncelikle bu ilk video. Neden böyle bir videoyla başladığıma gelecek olursak inanın hiçbir fikrim yok. Şimdi eve geldim, makyajımı çıkaracağım. Of, konuşamıyorum. Birincisi, insanların yanında, her insanın yanında farklı bir <laughs> karaktere bürünüyorum. Yani şey gibi değil bu. İtici anlamda değil. Konuşma şekillerim değişiyor. Evde farklı biriyim, dışarıda farklı biriyim. X arkadaşımın yanında farklı biriyim. Bu hepimize böyle olurdur zaten. O yüzden itici gelen şeyler olabilir. Bölümler olabilir. Sizi rahatsız ederse özür dilerim onun için baştan. İkinci olarak şu anda kamera kullanmıyorum. Telefonumdan çekiyorum ve sesi vesaire sıkıntı yaratabilir. Ben şu an başladığıma gelecek olursak normalde biraz çalışacağım ben. Mezunum şu anda. Liseden yeni mezun oldum ve normalde çalışmaya başlayacaktım. Kamera aldıktan sonra video çekmeye başlayacaktım. Ama Yani yaz en güzel zamanlarımdan biri olacak bu yazın. Yaşadığım şeyleri video günlük gibi düşünürsek burayı burada toplamak istedim aslında diyebiliriz. E, telefonuyla çeken YouTuber'lar da var. Gözüm çok yanıyor. Videonun giriş kısmında kahve yapıyorum. Çok gün ortasından başlattım ama yani neden olmasın? Abi çok itici konuşuyorum. Yani neden olmasın diyerek yapacağım her şeyi yüksek ihtimal.